Kalbimi ona verdim, artık geri vermiyor.
Elim kolum bağlanmış, çaresizim Allah'ım. Bu canımı sen verdin, benden almak istiyor. Bu canımı sen verdin, benden almak istiyor. Hor gören şu gururun.
Lan iyi misin?
Savurdu.
Oturun beyefendi.
Ondan sonra e şimdi arkamızdan takip ediyordu. Takip mesafesini pek koruyamadı galiba. Çarptı bize. Ama iyiyiz biz.
Anladım. Tamamdır. Geçmiş olsun.
Sağ olun. Sen sırası. Araba. Aa, böyle.
O
Bar. Yüce kat ya. Gelir gelir. Yüce kat ya.
<laughs>
Sen sürme.
<laughs> Ya ama üzüldüm. O şarkı çalınca duyamadım yerimde. O şarkıya bir zaafım var, ne yapayım? İyi misin?
İyi.
Tamam.
Çakılları kapatıyorum ben.
Olumsuz, kapatma.